Ona eğer usulsüz bir şekilde diploma veren varsa onları yargılayın kardeşim. Adam bırak yolu açık olsun, girsin seçimlere, kazansın, Cumhurbaşkanı olsun. Kazanamasın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçsin. Kazanamadı mı Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçecek. Hatta daha ileri söyleyeyim. Şimdi 23 Mart'ta Cumhurbaşkanı adayı olarak çıksın Ekrem İmamoğlu. Daha seçimler gelmeden 2 kere 2 4. Öyle veya böyle. Şöyle lakin fakat ama. Yani Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına gelecek. Seçime girerken Cumhuriyet Halk Partisi lideri aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayı olarak yarışa girecek. Bunu bu şekilde görün. Böyle olmalı mı? Bence olmalı. Niye olmasın? Yani kimse alınmasın. Diğer tarafta Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti lideri, hem parti genel başkanı hem Cumhurbaşkanı adayı girerken yarışa bu tarafta partinin başında Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayı işte Ekrem İmamoğlu bence eksik kalır. Bunun örneğini daha önce Muharrem İnce'de yaşadık. Gel bakalım buraya Muharrem olayı, değil mi? Muharrem İnce farklı konuşuyordu. Ciddi bir çalışma yapıyordu. Kemal Kılıçdaroğlu da farklı konuşuyordu. Senkronize yoktu yani. Onun için burada ne olması lazım? Bence Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olmalı ve aynı zamanda da Cumhurbaşkanı adayı olmalıdır Ekrem İmamoğlu. Bence doğrusu budur. Evet, ben olsam öyle yapardım. Niye? Daha güçlü bir şekilde gireyim diye. Zaten emanetçi değil mi Özgür Özel orada? Gerçek koltuğu sahibine bırak. Ekrem İmamoğlu'na. Adam her şeyi yaptı seni kazandırmak için. Öyle değil mi? Yani Özgür Özel için. Başını belaya aldı bak. Özgür Özel'i kazandırmak için orada delegelerle ortak bir takım şeyler çevrildi diye onun da davası açıldı. Adam başını belaya aldı. Bundan sonra bu belayı almışsa partinin başına geçsin. Emanetçi olarak Özgür Özel'in durmasına gerek yok. Zaten Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi'ni dört dörtlük iktidara hazırlayabilecek konumda bir altyapı çalışması yapıyor mu, yapmıyor mu? Bunu sorunun cevabına da siz karar verin. Ben söylemeyeyim.